Ay PUBG Mobile. Bakın orada mega bilgisayar var. Bunu oynarken uyuyakalmış. Yaramaz. Merhaba. Merhaba. Uuu, merhaba. Aa, tuvaletini yapan anneannemin.
Ne oldu?
Şimdi Seni çekmiyorum.
Sakın beni çekme.
Hamlet çekiyorum. Ne sen orada tuvaletini yapıyor Hamlet. Sen niye buradasın? Neyse.
Ahmet benim arkamdan geliyor.
Evet, biz ikimiz de yaramazız. Çok yaramazız. Biz yaramazlıkta bir numarayız. Kapıyı kapatma, kötü edersin zaten çünkü valla şey olur. Neyse. Bye bye. Cristiano Ronaldo. Hayır. Icardi tutsak hangisi siz seçerseniz. Eğer Icardi ise like atın. Eğer ama Ronaldo ise abone olun. Ya ben bu neden tasarruf yapıyorum acaba? Ha, yok. Çok bana like'mış ya bu. <laughs> Hemen. Ha, tabii ki de Icardi'den çıkacak. Hayır. Herkes abone olacak. Hayır, herkes like atacak. Gösterin gününüzü. <coughs> Öksürdüm ya. Evet, kaşıdım kendimi. Ve artık yaramazlığa başlayabilirim.
Ben yandım. Pijamalarımı geri çıkardım.
Hoppala. Ho, yani ben... Ay, beni eziyorlar ada. PUBG Mobile biraz oynayayım ya. Bir 5 saat oynayayım, bir 2 saat oynayayım. E sen yaramaz mısın? Neden bu kadar çok PUBG Mobile'i seviyorsun? Ben severim. Dünyada en çok bilgisayar oynayan insan rekorunu kırmak istiyorum çünkü. En fazla 15 gün oynadım. Ben 15 5 gün 1 dakika yapacağım. O yüzden çok mutluyum. Para çok, para çok.
Kitap lazım mı sana para? Yani
Şimdi ben tutacağım.
Kitap.